Sen giydiğine bakma, giydirdiğine bak. Yediğine bakma, yedirdiğine bak. Yığdığına bakma, verdiğine bak. Gönderdiğine bak, gönderdiğine. Bismillah ya eyyühellezine amenüttekullah vel tenzur nefsin ma kaddemet ligadin. Allahu Teala Hazretleri diyor ki ey imanlı yürek sahibi. Hepinize sesleniyorum. Herkes yarına ne gönderdiğini bir daha gözden geçirsin diyor. Bak gidiyorsunuz. Yarınıma ne var benim? Kış geliyor, ne hazırlığım var? Çocuklar büyümeye başladı. Yakında bir kısmetler çıkar herhalde. Zula'da neyimiz var? Apışıp kalmayalım. Yarınlara neyiniz var diyor Allah. Bu yarının dünyayla alakalı yarın olmadığını siz de takdir edersiniz. Dünyayı Allah'ın bize öğütlemesine gerek yok. Maşallahımız var. Dört nalayız. Dünya konusunda hiç kimsenin kusuru yok. Maşallahımız var. Arkadaş, elimizden gelen ardımıza koymuyoruz. Allahu Teala önümüze koyacağı şey مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ اَيْ لِلْآخِرَةِ. Herkes ahirete ne gönderdiğine bir daha baksın lütfen.